Değerli izleyicilerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Özellikle bu programı oluşturma nedenim ağır kış şartlarının ülkemizde ve özellikle İstanbul'umuzda da büyük şehirlerimizde özellikle ihtiyaç sahibi ailelere ve yaşatacağı zorluklar üzerinde İnsani Yardım Derneği olan Yardımeli Derneğimiz özellikle bu ağır kış şartları altında olan ihtiyaç sahibi, mazlum, mağdur ve muhtaç ailelerin evlerinde soba ile ısınan, özellikle kömür sobasıyla ısınan kardeşlerimize biz kömürleri yoksa bize ulaşsınlar. İmkanlarımız ölçüsünde Yardımeli Derneği kendilerine kömür yardımında bulunabilir. Bir diğeri özellikle çocukları için, özellikle çocuklarına bot ve mont noktasında ihtiyacı olan aileler de bize rahatlıkla ulaşabilirler. Kendilerine yine dediğim gibi imkanlarımız ölçüsünde biz kendilerine bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Çünkü ağır kış şartları özellikle İstanbul'umuzda Vali Bey'in belirttiği gibi işte Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazara kadar sürecek olan bir kar yağışı var. O açıdan biz İnsani Yardım Kuruluşu olarak bu kardeşlerimize imkanlarımızın çerçevesinde yardımcı olmak istiyoruz. Bir diğer konu da özellikle bu yardımları kardeşlerimize ulaştırırken bağışçılarımızdan da bu konuda Yardımeli Derneği'ne özellikle kış geldi kardeşlerimiz üşümesin projemizi çerçevesinde yardımcı olmalarını talep ediyoruz. İnşallah bu kışı böylelikle hem bağışçılarımız hem ihtiyaç sahibi aileleri birbirine yardımcı olmaları noktasında bir araya getirme olan hayır köprüsü görevimizi ifa etmeye çalışacağız. Şimdiden hayırlı günler diliyorum ve tüm bağışçılarımıza ve özellikle ihtiyaç sahibi ailelerimize hayırlı günler diliyorum.